En az dört defa kendimi seyahatlerden vazgeçmeye ikna ettim. İnsanın muhitinde bir yeri olmalı diye hayatta kalmaya hazırlandım. Hep bir fazlasıydı ikna kabiliyetimden ihya ademiyetim. Kendime yönelik ikna siyasetim, ihtiyaç zaruriyetimi oyalayamayan bir güçsüzlüğe mazhar oldu. Kendimi kandıran sözlerin ağırlığından oluşan prangam, kalbimden esen yolcu ruhaniyetiyle parçalandı ve yola revan olundu. Çok gezen mi, okuyan mı? Yolu okuyan bilirmiş. Yol insana sorduğunu öğretirmiş. Neyi bulmaya çıkarsan seni orada beklermiş. Kitap okumak da mühim, gezmek de dağları. Ama bunlar yolu okumak içinmiş. Yolu okumak gerekirmiş. Buralarda sakinlik hissettim. Kendimi eşyadan ve kasvetli düşünceden arınmış. Uykularım daha zamansız, zihnim daha berrak, deniz daha dalgalı, güneş daha sıcak, saçlarım hep ıslak ve rahatsız değilim. İnsanlar daha sakin, duru bir deniz havası sanki. Ama kendi zihin kıyılarımda. Her ne kadar uzaklaşsam da uzaklaşamıyorum daha fazla sayıkladıklarımdan.